Merhaba arkadaşlar. 21 Mayıs 2021 Cuma Bursa ikinci altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. Birinci ayak 10, 2, 9, 5, 4 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 6'yı ilave edebilir. İkinci ayak 14, 11, 5 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 13, 9, 10, 7'yi ilave edebilir. Üçüncü ayak 8, 9, 6, 7 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 11 ile 3'ü ilave edebilir. Dördüncü ayak 3 numara King of Rap Murat Gündüzeli ile tekimizdir. Dördüncü ayakta 3 numara King of Rap tekimizdir. Eğer bu ata güvenmezseniz, rakip ararsanız rakipleri 1 ve 2 olabilir. 3'ün rakipleri 1 ve 2'dir. Beşinci ayak 1, 3, 4, 6 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 7 ile 8'i ilave edebilir. Son ayak 8 numara Ertaha Fırat Arslan'la tek olur. Son ayakta 8 numara Ertaha tekimizdir. Yine burada tek atmayacaksanız, rakip ararsanız 9 ile 4 olabilir. Bursa ikinci altılı ganyan tahminim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.